Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp, kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp, kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp, kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp, kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp, kolları bağla şıp. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu, pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu, pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu, pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu, pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu, pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu, pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pır. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pır. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pır. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pır. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor kaplan geliyor tıp, kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp, kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor kaplan geliyor tıp, kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor kaplan geliyor tıp, kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor kaplan geliyor tıp, kolları bağla şıp. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pır. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pır. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü?
Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu, karınca titredi dondu dondu pırr. Karınca karınca senin ne işin var dışarıda kış günü? Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şöyle de böyle, şak şak şak, komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor kaplan geliyor tıp, kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şöyle de böyle şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor kaplan geliyor tıp, kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şöyle de böyle, şak şak şak, komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor kaplan geliyor tıp, kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp, kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp, kolları bağla şıp.